Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bak bir tane taklacı var burada yapışkan. Bir türlü hepsi kalktı. Bir dakika bir dakika bak. Gelecek. Konamıyor bir türlü. Dur şunları bir çıkartalım. Dedim ki çoktandır bir kuş tutma videosu atamıyorduk. Şunu hemen tutarsak paylaşalım size. Ha konamadı bir dakika. Bak geliyor bak geliyor geliyor geliyor. Kon kon. Kon lan. Ha geldi bak. Ha gel. Şuna bak lan. Ya. <laughs> Ufacık. Bir dakika dur hemen bunu yakalayalım biz. Dur dur. Nasıl edelim? Dur sakin ol. Dur kardeşim şunu sıkıştırma hayvanı bir dakika. Gel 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 gel. Bizim postalar daha kırpamadık arkadaşlar. Ya akşamları biraz dama çıkmayı sevmiyorum ya bu aralar. O yüzden erindiğinden dolayı kırkamadım bir türlü. Dur hemen şunu bir yakalayalım. Ne yapışkanı lan bu kuş? Heh, bak oğlum. Dur az bir şey yem atalım bak. Hayvan da biraz panik. Bir dakika. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bizim kuşlar da aç. Daha bıraktım bir 5 dakika falan olmadı zaten. Bak bir geldi. Dur yakalayacağım bunu. Aman dur dur dur. Uçtu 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 bir dakika. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. İner mi sizce bu? Dur bakıyor da. Hadi gel buraya. Öpleyeyim mi ne yapayım bunu? Bir dakika. Hadi gel. Heh, bak bu tarafa doğru geliyor. Ya bu kuşta ne var bilmiyorum. Hep böyle kokluyor arkadaşlar. Bak dur bak gene yapsın. Yavruluğundan beri hep var arkadaşlar kuşta bak. Sürekli sanki boğazına bir şey kalır gibi. Bak burada. Çocukluğundan beri, yavruluğundan belli var. Bir türlü geçmiyor. Ya Piromix mi vermedim ne vermedim ki. Dur bir insin de şunu bir yakalayalım. Bir yardım eden arkadaş olsaydı şuna. <laughs> Ama ne yapalım biliyor musun? Bunların hepsini bir kutuya koyalım, tamam mı? Bu postalarımızın. Kutuya hepsini dolduralım. Çünkü yuvanın içine girip tek tek tut şey yapmak zor olur. Hepsini kutuya koyalım. Bizim salma kutusuna koyalım. Oturalım önüne, kırpalım, bırakalım. Kırpalım, bırakalım. Anca öyle, yoksa tek sefer girdi mi tutacağız. Gel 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 gel. Bu tarafa gel, bu tarafa. Bekle şunu bir yakalayalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bizim kuşlar aç. Vallahi daha yeni dama geldim zaten öğlen sıcağı. Gel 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 gel. Bizim sarı Orlanda çıkmış. Bak bak bizim sarı Orlanda yavru da burada. Hadi lan kımıldamadı yerinden. Öpe doğru mu azaltsak?
İnşallah kalkmaz. Bu kalkacak değil ha. Gel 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 gel. Hadi lan bir sen tutamadın ha. Gel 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 gel. Kuşun hepsini yuvaya sürersem bu da şu olur yani. Girmez. Gel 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 gel. Gel gel. Heh, biraz yere yem atalım da belki iner. Gel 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 gel. Daha çok küçük, çok yavru arkadaşlar. Haydi gel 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 gel. Gel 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 gel. Bunu da arkadaşlar tutarsam bizim Furkan'a hediye edeceğim. Furkan da şimdi yanıma gelecek. Heh, bak Furkan da geldi şimdi. Furkan bunu tutarsan sana söz verdiğim gibi hediye edeceğim. Dur dur Furkan gelme. Gelirsen bu kalkar. Bana şu uçtan versen. Aman dur Furkan. Dur gelme. Bir dakika. Arkadaşlar Furkan normalden hiç kuştan anlamaz, şey yapmaz. Öğrenci bazen satıp okul harcını çıkartıyor. O yüzden <laughs> tutup vereceğim. Onu bana versene. Bir dakika gel gel gel. Furkan şu tarafta bekle ben geleyim. Şunu bir yakalayayım. Gel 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 gel. Dur arkadaşlar. Bu bizi uğraştıracak. Şu kamerayı bir sabitleyelim. Tamam mı? Ondan sonra bunun hakkından güzelce bir gelelim biz. Gel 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 gel. Bir dakika. Şu tarafa koyalım. Neyse. Şöyle tutalım da. Heh, şu tarafa mı az yem atsak? Aa gitme o tarafa, gitme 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 gitme. Heh. İşte bir geçsinler bizim kuşlar. Heh, bu da geçecek bak. Hadi. Heh. Buraya geliyor bak. Heh, hadi in oğlum. Hadi. Heh. Heh, tamam. Köşeye indi. Şimdi bunu yuvaya süreceğiz biz. Gel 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 gel. Vallahi bizim kuşlar var ya, fena acıkmışlar. Heh. Bizim kuşlar girdi bak. <laughs> Köşeye mi sıkıştırsam? Bisküvi kanatlanmayarsa kalkar ya bunu. Dur şey yapalım. Aman inşallah kalkmaz damın ortasından, bir dakika. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur ben bunu öpeceğim. Başka çaremiz yok. Yoksa bu bizi uğraştıracak. Gel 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 gel. Öplemeye hazır ol evlat. Arkadaşlar şöyle yapalım. Heh. Şu şekilde inşallah yakalarız. Aa, tekrardan indi. Dur köşeye sıkıştırabilirsem köşede yakalayacağım.
Kalabalık kuşun içinde yakalayabilirsem öyle yapacağım. Bir dakika. Şuradan da hemen göstereyim size. İnşallah kamerayı devirmez. Heh, bak şurada. Gel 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 gel. Köşeye sıkıştıracağım bir dakika. Kuşun içinde yakaladım. Ufacık daha bunlar. Bunu nasıl tutmuşlar bilmiyorum. Furkan gel. Gel, bu senin kısmetin. Bir haftadır böyle kafamın etini yedi. İlla abi yanına geleyim. İlla bana tutsak ver. Ne yapacaksın sen şu an bu tutsağı?
Satacağım.
Geçen sefer de sana verdim, sattın. <laughs>
Okul harcımızı çıkarttık ha.
E hadi al, hayırlı olsun arkadaşlar. Bak şu şekilde göster. Ama dur sen kaçırırsın bir dakika. Dur şöyle arkadaşlar da bir yakından gösterelim. Sen şu yemi kapatsana Furkan. Bizim kuşlar da bayağı bir acıkmış. Furkan da bazen en son bir videoya geldi. Benimle beraber bir çekim yaptı. Bana yardım etmiş oldu yani. Teşekkür ederim buradan da.
Güzel abi.
Ya şimdi ne yapalım biliyor musun? Dur buna bir bakalım mı? <laughs> Dur şunları bir çıkartalım arkadaşlar. Normalde bu tarz beslemediğimi biliyorsunuz zaten. Bu patikli, tamam mı? Herhalde takla da atıyor. Biraz önce havadaydı. Yani oturuyordu da atamadı yani. Bu süreçte de şu kuşlarımıza bir kere şu aman dur şunun kanadı gelmişti. Furkan gel bunu bir tutsana. Kaçırma ama, tamam mı? Arkadaşlar bu süreçte de bir dakika şu şeyi bir size göstereyim. Bizim moru kırptık. Bak bu tarafta altında bir tane yavru çıkmış. Dur hemen bu morun da. Bu moru erken kırpma sebebim arkadaşlar, bizim Lizi de kırptım ben. Yavrularla beraber dışarıya bırakıyorum. Sarı olan da yavrularla beraber ikisini tek emliyorum ki bu kuşlardan dolayı sıra onlara gelmiyor. Bak burada bir tane yavru. Ya buna da numara takmayı unuttuk biz ya. Bu da yukarıda diye var ya, hiç bunu unuttuk biz. Vallahi ya göy vermiş. Kapalı bir şey vermiş. Tahminim ya göy ya, bence göy. Bir dakika kanatlarını biraz daha yakından bir bakalım mı şöyle şu şekilde. Aynen göy ama kanatlar sanki mor gibi de var. <laughs> Bir haftaya tam belli olur arkadaşlar. Bir hafta sonra bunun ne olduğunu öğrenmiş oluruz. Numara zaten artık bunun ayağına geçmez. Yani bugün takarsak belki geçer de. Bugün de vallahi numara zor. Şimdi bu kuşlarımızı da güzel bir şekilde uçuralım. Kuşlarımızdan zaten şu elvanları falan çıkarttık. Size de söylemiştim. Bir kere uçumlarını bir görelim mi hep beraber, sizden beraber. Dur şöyle yapalım. Niye öyle yapıyorsun lan? He? Bir dakika.
Bak Hollanda yavrumuz da burada. Tamam mı? Bak şu an hepsi düzeldi. Şu mülamansımız ile karamış kurumuş çit olmuş. Normalde var ya yamyam gibi olan bir kuş çit olmuş. Bu arada buraya da bak daha bu kuşlarımızı sahiplendirmedik arkadaşlar. Tekrardan almak isteyen arkadaşlar varsa buradan bize iletişime geçebilirler. Mülamansımızı bu tarafa koyduk. Sadece bunu vermeyeceğiz. Zaten buna kısmet olursa İbrahim abiden bize birkaç tane mülamans gelecek. Onlarla bu dışarıdaki mülamansımıza iki çift yapacağız. Yani orada bize iki tek erkek gelecek. Murat hocamız, İlyas abimiz biz sarı kişbirimize bir tane kırmızı kişbir erkek aradığımızdan dolayı bunu değerlendir dediler. Bu da biraz çok iri, tamam mı? Biraz bak boyu var. Biraz daha kendisi gibi sarı kişbir veya kırmızı kişbire vurmak istiyorum arkadaşlar. Ben o yüzden buna vurmadım. Onun dışında da bunlar bayağı bir güzel zaten maşallah. Eğer kuşuna kuş katmak isteyen olursa bunlardan verebiliriz. Bak bunu da ekstra getirdik zaten. Çok güzel bir kuş ama kurumu var ya. Antep'i bilmiyor zaten bu kuş. Maşallah çok güzel. Şu çakmaklı ile de şu çit olmuş burada. Bu arada aşağıda da bir tane şey aldık. Kendimize bir tane hambal çütlüsü aldık. O da böyle posta zaten böyle koyu. Onları da aşağıda bir sonraki videoda gösterdik. Onu da geçen videoda bahsetmiştim zaten. Birkaç çift hambal yapacağımı. O da bizzat direkt çüttü. Postalar da biraz daha güzel baktığı için arkadaşlar. O yüzden posta koydum. Şu bizim beyaz geisten sarı geis gibi ve o kadar iyi değiller yani. Maşallah onlar İlyas abinin abisinde. Maşallah güzel canavar orada da şu an yavruya bakıyorlar. Şu posta da harbiden güzel. Belki bunu kuşuma da koyabilirim ben. Baksanıza. Kağıt gibi resmen. <laughs> Maşallah. Şimdi o zaman ne yapalım? Furkan.
Mustafa.
Nereye satacaksın lan onu?
Vallahi kim alırsa arkadaşlara da satabilirim. Kuşçulara da.
Arkadaşlara satıyor mu öyle?
Diğer aldığımı arkadaşlarıma satmıştım ya.
Kaça vereceksin lan onu harbiden?
Fiyatı ne kadarsa ben de anlamadım şey.
Vallahi ufak bir kuş, tamam mı? Dur şöyle bir gösterelim. Sizce ne der arkadaşlar? Vallahi bilmiyorum yapışkanlan, ben hiç fiyatını bilmiyorum yani. Bir de çok yavru. Dur şu kuşları bir çıkartalım kümesten, bir de kümesin içine bırakalım. Bakalım hele nasıl bir şey. Bir çıkarsana, sürsen onları dışarıya. Bu arada şurada tahtalarımızı falan getirmeye başladık. Kısmetse 1-2 güne şurayı halletmiş olacağız. Şu kuşları da sahiplendirdiğimizde arkadaşlar, yani İbrahim abinin kuşu gelecek. Onun dışında da bir de şunu belirteceğim arkadaşlar. Mezat yaptığımızda mezatta arkadaşlar, yani filo kuşu da düze sahiplendirelim mi yani?
Yani tek posta bile, sadece postayı herkes almıyor. Bizzat herkes elvan falan da seviyor. Yani elvan da biraz getirirsem yapalım yani. Yapalım mı yapmayalım. Sizin de tabii seçeneklerinizi istiyorum kesinlikle. Bak kuşumuzun içinde şu an bir tane karamış kuruk var. Bak bir tane garip karamış kuruk var. Bak kuşun üstünde bak şu tarafta kaldı bak. Dur bir gelsin. O süreçte bunlar kısaya inene kadar şuna bir bakalım biz. Furkan kapıyı çek de kaçmasın. Kapıyı kapıyı. Heh. Daha çok küçük yavru bu. Bak şu şekilde bırakalım. Elimde duruyor bak. Bak burada. Sizce ne yapar arkadaşlar? Fiyat araştırması yapalım mı hemen? <laughs> Çok cüzi bir şey yapar Furkan. Neyse kısmetine bu varmış. Geçen sana söz vermiştim. Güle güle sat parasını harca yani yapacak bir şey yoktur. Bu da bizim Furkan'a tekrardan hayırlı olsun kardeş.
Teşekkür ederim Mustafa abi.
Rica ederim. Şimdi bu burada kalsın. Dur şu kuşlar konmaya başladı. Karamış kuyruk ne oldu bilmiyorum. Çatıya bir tane kondu. Nereye gitti? Aa bak karamış kuyruk geliyor bak arkada bak bir tane karamış kuyruk geliyor bak. Şuraya konacak mı lan? Gel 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 gel. Bugün kuş tutalım bol bol. Bak bak kuşun üstünde kaldı. Vallahi konacak mı ne yapacak lan? Bir dakika. Şuradan az bir şeyim atalım da şunlara. Bizim karamış kuyruk kondu. Bak o kuşun içinde bak dur bir gelsin. Ha bak, aa bak çıktı lan. Aynen bak çıktı gidiyor arkadaşlar. Tutamadım mı lan Furkan yuvanın içinde?
Bunu da geri bıraktım ya.
Bak tekrardan geliyor. Bak karamış grubu aşağıdan geliyor. Geliyor lan. Ha çocuklarınmış. Oradaki tamam dibinde besleyen çocuklar vardı ya arkadaşlar. Onlarınmış. Bak. Bizim postalarımız da şu an bu süreçte zaten. Bak hepsi geldi. Şimdi bazı arkadaşlarımız 3 videodur böyle bir kuşu kırpamadın diyecekler. Vallahi haklısınız, kırpamadık da. Dünler öyle bir fırtına çıktı ki arkadaşlar. Şu sekemizin vallahi şu taraf var ya, şu çanın şu tarafı hepsi böyle uçtu. Öpler hepsi şu dama uçtu dedim var ya seke uçacak yemin ederim korktum. Vallahi baksanıza sekeye bağladım ya şuradan. <laughs> Bak şu ip bağlantısı ta sekeye gidiyor. Dedim bağlayayım ya, normal olmaz yerimiz yüksek arkadaşlar. Uçar uçar Allah muhafaza. Birine falan denk gelirse hem başımıza iş açarız hem de sıkıntı olur yani. Bak bizim beyaz apışkan da ya oğlum sen ne güzel takla atmıyordun. Senin derdin neydi arkadaşlar? Bir de arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Bunun takla atması mı güzel? Yoksa bence kuşun içinde uçması daha güzeldi de taklası bence işi biraz bozdu ya. Ama çoğu arkadaşlar eminim ki takla atmasını daha çok seviyordur. Bak bak nasıl takla atıyor şu an.
Bak peşine de bir tane daha takıldı. Bak bir tane de peşinden getiriyor bak. Neyse gitti onlar. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Furkan'a bir tane yakaladık. Burada bak bir gösterelim. Bu bence sarı mor mu? Neyse arkadaşlar. Sarı mor yapışkan mı acaba? Aynen sarı mor yapışkan gibi bir şey, daha yavru. Bunu tuttuk. Kısmette bu varmış arkadaşlar. Birkaç gün önce Furkan'a söz vermiştim. Dedim söz bir tane yakalarsam sana vereceğim. Furkan'a hediyemiz olsun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Çoktan da size kaçak video satmıyorduk arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz bir yorum yapmayı, bir de güzel bir beğeni yaparsanız arkadaşlar, güzel de bir yorum yaparsanız bizi daha mutlu edersiniz. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.